Merhaba sevgili çocuklar. Ben Cumhuriyet 2 Kreşi'nden Özgür Öğretmen. Bir uzaktan eğitim dersinde daha yine sizlerle birlikteyiz. İsterseniz bugünkü etkinliğimize sporla başlayalım. Yerimizde dik bir şekilde oturuyoruz. Önce sağ elimizi öne uzatıp 5 kere önden arkaya doğru daire çiziyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi aynı hareketi sol kolumuzla da yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Çocuklar, bugünkü uzaktan eğitim dersimizin konusu 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı her yıl 19 Mayıs tarihinde kutlanır. 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Atatürk Bandırma vapuru ile Samsun'a çıktı. Ve bugün Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı kabul edilir. Atatürk bu bayramı gençlere armağan etti. Atatürk'ün 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı gençlere emanet etmesi onlara ne kadar güvendiğinin bir göstergesidir çocuklar. İsterseniz etkinliğimize meşaleyle devam edelim. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz grafon kağıdı, yapıştırıcı, makas. Ben daha önce bir meşale resmi çizdim. Şimdi isterseniz etkinliğimize başlayalım. Bunun için grafon kağıtlarından şeritler kesip yuvarlayarak bu şekilde grafon kağıtlarımızı hazırlıyoruz. Böyle hemen ben size örnek olarak göstereceğim. Bunu zaten sınıflarda da yapıyoruz, biliyorsunuz. Bu şekilde grafon kağıtlarımızı yuvarlıyoruz. Ben daha fazlasını sizi bekletmemek adına daha önceden hazırladım buraya. İsterseniz etkinliğimizi yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle yapıştırıcımızı kağıdımıza sürüyoruz. Daha sonra kırmızı grafon kağıtlarımızı bu şekilde yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Daha sonra turuncu grafon kağıtlarımı da meşalemin ortasına yapıştırıyorum. <clears throat> Sonrasında meşalemin tutma kısmını yapıyorum çocuklar. Bunun için de ben mor rengi tercih ettim. Siz isterseniz farklı renklerde kullanabilirsiniz tabii ki.
Evet. Bitmek üzere. Bu şekilde yapıyoruz. Sonrasında boş kalan yerleri de ben yapıştırıyorum. İşte çocuklar, meşalemiz bu şekilde hazır. Gördüğünüz gibi güzel bir meşalemiz oldu elimizde. İsterseniz etkinliğimizi bilmeceyle sonlandıralım. Başında beresi var, elinde paleti var, renkleri karıştırır, harikalar yaratır. Çocuklar, bugünkü uzaktan eğitim dersimiz burada sona eriyor. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, evde kalın. Hoşça kalın.